Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, benim çok değerli yol arkadaşlarım, hepiniz Nilüfer Durak Astropikal Bahçem Belçika isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada konuşmaya başlarken mikrofonumu takmıştım fakat son anda kablosu dolaştı ve şu anda onu çözüyorum ve evet çözmüş bulunmaktayım ve evet sizlerle buluşuyoruz. Önemli olan hayatta çözülebilecek düğümler olsun. Gerisi zaten halloluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün size yine farklı bir arajmanla geldim. Biliyorsunuz vloglarımda genelde hem normal hayatımdan kesitler hem de Avrupa'daki gezilip görülebilecek yerleri sizinle de paylaşıyorum. Hem ben geziyorum hem de sizinle de paylaşmış oluyorum. Biliyorum Avrupa'da yaşamak isteyen çok sevgili değerli arkadaşlar var. Özelden de ulaşıp nasıl gelebiliriz diye soranlar. Birkaç videomda bahsettim ama tekrar bahsedeyim. Önemli olan iş bularak gelmeniz arkadaşlar. Yani buraya farklı yollardan gelemiyorsunuz. Bunun bir takım yasal prosedürleri var. Önemli olan mesela iş arayan, işçi ve ofis personeli arayan bazı uluslararası şirketler var. LinkedIn diye bir platform var biliyorsunuz. Türkiye'de de çok yaygın kullanılıyor. Oradan bölge seçiyorsunuz. Bölge derken ülke seçiyorsunuz. Ülkenin şehrini seçiyorsunuz ve kendinize uygun pozisyonu da ayarladıktan sonra bu filtrelerden sonra dünya çapında eleman arayan şirketlerin ilanlarını orada bulabilirsiniz. Ve oradan başvurular yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan okulunuzun burada da geçerliliğin olup olmadığı. Yani şöyle bazen diploma denkliği isteniyor. Eğer devlet kurumunda işe başvuracaksınız mutlaka diploma denkliği isteniyor arkadaşlar. Evet, böyle de önden kısa bir bilgi verdikten sonra Görüyorsunuz benim sukulentlerim her geçen gün daha da büyüyorlar, güzelleşiyorlar. Biliyorsunuz benim bu saksılarımla ilgili bana sorular geliyor. Ben videolarımda genelde arkadaşlar kendi sukulentlerimi paylaşıyorum. Yani devamlı dışarıdan almıyorum. Belli tarihlerde dışarıdan alıyorum. Çünkü her mevsim sukulent almayı tercih etmiyorum. Bunun bazı sebepleri var. Bunları da size ilerleyen videolarımda anlatırım. Ya da şimdi anlatayım yeri gelmişken. Şimdi arkadaşlar bakın, sukulentlerin belli mevsimleri var. Sizler de zaten birçok YouTube'da kanallar izliyorsunuz ve o kanalların da size bir takım tavsiyeleri oluyor. Benim kendi şahsi alışkanlığım diyeyim ben size. Ben genelde sonbahar ve ilkbaharda sukulent alırım. Çünkü neden dersiniz? Hem bu mevsimlerde sıcaktan dolayı köklerinin pişmesi, çürümesi çok zor oluyor. Hem de renklerini tam olarak görmüş ve seçerek almış oluyorsunuz. Ben kanalımı ilk açtığımda sukulent ve kaktüslere dair detaylı uzun videolar çekmiştim. Ve yeni başlayan arkadaşlar sizler de bu videoları takip ederek sukulent ve kaktüs nasıl yetiştiririz, bunlar hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte yine videolarımda ara ara bahsedeceğim. Biliyorsunuz 2 hafta sonra Türkiye'deyim inşallah. Sizlerle birlikte ben de Kurban Bayramı'nı Türkiye'de yaşayacağım. Normalde arkadaşlar hem biliyorsunuz ben sukulent ve kaktüs bakımları ve arajmanları paylaşırken hem de size dediğim gibi vloglarımda benimle ilgili bilgiler de paylaşıyorum. Çünkü çok merak eden arkadaşlar oluyor. Sağ olun, kiminiz özelden ulaşıyorsunuz. Hepinize geri dönmeye çalışıyorum ve bu ara inanın o kadar çok mesaj alıyorum ki Instagram'dan ve yazmak yerine sesli mesajlarla geri dönmeye başladım. Çünkü yazmak daha zor oluyor benim için. Sesli mesajla geri dönmek daha kolay oluyor. Tercihim o yönde oluyor. Ve sizlerle birebir temasta bulunmak beni çok mutlu ediyor. Sizin o değerli fikirleriniz, görüşleriniz benim için çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi biliyorsunuz ben bayramda Türkiye'de olacağım. Normalde ben kurbanımı değerli arkadaşlar Türkiye'deki büyük derneklere bağışlıyordum. Türkiye'deyken de o şekilde yapıyordum. Çünkü birden fazla hisse kesiyorsunuz ve yani onu bazen dağıtacak yer bulamıyorsunuz. Belli organize olmuş kurumlarla bu bağışı yaptığım zaman biliyorum ki gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Geçen sene Mehmetçik Vakfı'na bağışlamıştım arkadaşlar. Ve sağ olsunlar benim Türkiye'deki evime böyle birer kilo mu diyeyim ya da hani böyle konserve kutularında kavurma göndermişler. Hatta onun bile hatırası var diye buraya getirdim arkadaşlar. Bir tenekesini, çünkü iki tane yarımşar kiloluk yapmışlar. Bir tanesi burada, bir tanesi Türkiye'dekilere hediye ettim.
Yani bu sene kurban coşkusunu yaşamak istediğim için arkadaşlar kurbanımı bu sene İzmit, Serdivan, Beşevler'de Zirve Et'te keseceğim. Zirve çok güzel bir yerdir. Yani yıllardır orada kesiyorum. Çok da organizasyonu olsun. İşte ne bileyim bir takım işte o siz kurban keserken sizinle olan ilgilenmeleri, sizi hiçbir zaman aç bırakmamaları ve kurban kesildiği müddetçe size devamlı bir ikram var. Zaten piknik yeri burası ve çok da güzel bir yerdir. Özellikle İstanbullular için paha biçilemez bir yer. Tam İzmit ve Adapazarı arasında çok da güzel bir yerdir. Yani bu sene kurbanı daha milli, daha dini duygularla yaşamak istediğim için bu şekilde tercihim oldu dediğim gibi. Ve yolculuğum nasıl geçecek onu da anlatayım size. Hem böyle bir sohbet ediyoruz biliyorsunuz. Benim videolarım <laughs> biraz uzun oluyor. Geçen birkaç videomu kısa çektim arkadaşlar. İnanın beni takip eden birçok sevgili arkadaş Instagram'dan ulaşıp demişler ki ya Nilüfer Hanımcığım ya da Nilüfer ablacığım, biz senin uzun videolarını seviyoruz. Hani kısa video olmasın lütfen uzun çek diye. Sağ olsunlar. Ben hep şey diyordum, hani sıkmamak için size kısa kısa çekeyim diyordum ama biliyorsunuz ben videolarımda hayata dair, psikolojiye dair veya kişisel gelişime dair birçok bilgiler de paylaşıyorum. Ve bana ulaşıp da şifa oldun, terapi oldun diyen tüm sevgili arkadaşlara sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Belçika'dan Türkiye'ye çok uzun bir köprü oluştu aramızda. Yani bu köprü sizlerle birlikte oluştu arkadaşlar. Benim için her takipçi Türkiye'den Belçika'ya ulaşmış bir köprünün kilometre taşıdır. Sizlerle birlikte bu kanalın kilometre taşlarıyız hep birlikte. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu videomda yine benim köy anılarımı paylaşacağım sizinle. Ve hem de sukulentlerimi. Bu benim biliyorsunuz antikacıdan almış olduğum bir tekne. Benim daha doğrusu beni eskiden beri takip eden değerli arkadaşlar bilirler ki ben bu tekneyi birçok videomda kullandım ama bundan sonra bahçemde dekor amaçlı kullanacağım. Çünkü ben bunu zaten arajman yapmak için almıştım. Tam da şimdi vaktiymiş demek ki ve sizinle birlikte bu arajmanımızı yapacağız. Ve şu anda Türkiye'de ya da dünyanın herhangi bir yerinde beni hastanede, hasta yatağında, okulunda, gerçi okullar kapandı ama öğretmenler hala çalışıyor. Ya da ofisinde, molasında bana kıymet ve değer vererek izleyen çok değerli arkadaşlarım var biliyorum. Hatta yurt dışında Almanya'da pauzu diyoruz biz, yani molalarda beni izleyen çok değerli dostlar. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum ve selamlarımı gönderiyorum.
Şimdi ben bu tekneme dediğim gibi toprağımı hazırladım. Toprağımda neler var? Benim Tervuren Çiçek Pazarı'ndan bana hediye edilmiş olan çiçek toprağım var. Kil bilyem var ve geçenlerde yine sizinle birlikte hani açmış olduğum bir kum poşetim vardı ama onun yarısı çakıl, yarısı kumdu. O var. Yavaş salınımlı gübre katmadım arkadaşlar. Çünkü zaten buradaki çiçek topraklarının içinde ara ara onlardan var. Bunda da ara ara elime geldi. O nedenle tekrardan yavaş salınımlı gübre buna katmıyorum. Bu kadar karışım benim için yeterli. Bir de şunu söyleyeceğim size. Bu teknemin dibine değerli arkadaşlar kil bilyesi ve içmiş olduğumuz çayların posalarını ben kurutuyorum. Ve kil bilyesinin arasına da o çay posalarından yaydım. Yani her bir drenaj olsun. Bir de çok az lav taşı var. O da benim satın almış olduğum Ikea kaktüslerinden gelen lav taşları. Onları da atmadım. Onları da bahçemin bir köşesinde yaklaşık bir haftadır dinlendiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi arajmanımızı yapmaya başlayacağız ve ben size yine annem, yengem, anneannem, teyzem ve ablam, kız kardeşim ve benim erkek kardeşimle olan çok güzel ortak bir anımı anlatacağım. Bugün mesela erkek kardeşim de böyle bana şey göndermiş WhatsApp'tan. Daha doğrusu bizim kardeş grubumuzda, bana demeyeyim de yanlış bir ifade olacak. Çocuklar karnelerini almışlar bugün. Ve biliyorsunuz ben videolarımı çekiyorum, kanala atıyorum. Sizler tarihi geldiğinde izliyorsunuz. Çünkü ben Türkiye'ye yola çıktığımda da sizlerin benim videolarımı takip etmeye ve benim videolarıma uzak kalmamanız için değerli arkadaşlar bu videolarımı ben yoldayken de izliyor olacaksınız. Türkiye'den de videolar çekmeye devam edeceğim biliyorsunuz. Ve çocukları gezdirmiş, WhatsApp'tan da grup atmış, işte kız kardeşimin çocuğu, kendi kızları falan. Aklıma dedim ki madem dedim bugün dedim erkek kardeşim WhatsApp'tan böyle bir resim atmış, hepimizin ortak bir anısını anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben bu arada arajmanıma neyle başlayacağım? Neyle başlayacağım? Şununla başlayayım bakın. Benim yine burada yetiştirmiş olduğum Fred Ives'lerim var ve dibinde de iki tane bebişi var arkadaşlar. Bakın şurada zaten bu arajmanı yakın çekimde de göstereceğim için yakından göreceksiniz. Fred Ives'ler arkadaşlar görseli çok güzel ve büyük büyük. Bu arada bir tane yaprak düştü. Onu da nereye koyayım? Şuraya koyayım. Burada bu bebek versin. Fred Ives'lerden Türkiye'de bende çok vardı ve Ve Fred Ives'lerin ben renklerine hayrandım arkadaşlar. Çok güzel renkleniyordu. Ve daha sonra burada da Fred Ives Türkiye'den getirdim ve ektim buraya da. Şimdi ilk Fred Ives'le başlıyorum ve onu nereye alayım? Şöyle alayım. Ve bu arada anımı anlatmaya da devam edeyim size. Ha pardon, anıdan önce bir şey daha söyleyecektim unutmadan, aklımdaydı. İçimden de diyorum ne diyecektim, ne diyecektim. Şöyle biliyorsunuz Çok Güzel Dünyam diye bir kanal var. Kezban abla ile eşinin kanalı. Kezban abla bana bir yorum yazmış. Demiş ki Nilüfer'cim demiş, kışın demiş o çiçeklerini nasıl koruyacaksın demiş. Ablacığım bak benim şu arkada bir tane kapaklı saksım var, görüyor musun? Kışın bu şekilde koruyorum. Sana göstermek amacıyla kapağını kapattım. Normalde yazın hep açık kapakları. Kışın bu kapakları kapatıyorum. Üstünde de 4 tane ayrıca havalandırma deliği var. Yandan da kilitleri var. Kışın ben bunu kapattığım zaman sukulentlerimi çok kolaylıkla koruyorum. Eğer zirai olacaksa diyelim -15 olacak. Ne yapıyorum? Bunların üstüne birer tane battaniye atıyorum ablacığım. Bir de ziraidonları bu sene, 2 senedir daha doğrusu burada atlatmış sukulentlerim var cam önümde. Onları hiçbir şekilde örtmüyorum. Onlar soğuğa tamamen alışıklar. Türkiye'de de zaten -11'leri görmüştü onlar. Burada da -13'leri gördüler. Hiçbir şey olmadı. Hatta kanalımda bunlara dair çok video var bu kışa ait. Bununla ilgili de bilgi vermek istedim. Evet arkadaşlar, biz çocukken okullar kapandı mı ara ara köye giderdik. İşte anneannem rahmetli o zaman sağ tabii. Teyzem de o zaman üniversite öğrencisiydi arkadaşlar. Üniversite kaçtı? 2 falandı. Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde öğrenci o zaman. Şimdi biz yazın mesela bu fındık zamanı olur. O zaman köye giderdik böyle çocukken. Çünkü şehirler yine çok sıcak oluyordu ama şu anki gibi sıcak olmuyordu. Ve dedemler de, dayımlar, dedemler de Trakya'ya ve Bolu'ya harmana giderlerdi arkadaşlar. O zaman harman denirdi. Mesela onların biçer döverleri ve balya makineleri var. Oradaki buğdayları ve ayçiçeklerini süpürge, bir de süpürge ekilirdi çok. Onları biçmeye giderlerdi ve her sene onların böyle sabit, onları bekleyen çiftçiler vardı. Bu arada bizim de orada arazilerimiz vardı. Yani dedemlerim vardı daha doğrusu öyle söyleyeyim. Kendi arazilerini bitirip oralara giderlerdi arkadaşlar. Biz de kadın kadına böyle yengem, anneannem, annem, teyzem tabii üniversitede finallerini olmuş gelmiş. O zaman da eniştemle okuldan sevgililermiş arkadaşlar. Bakın böyle o zaman şey yok, telefon yok, bir şey yok.
Ve ne vardı arkadaşlar onu da söyleyeyim size. Köyün bakkalı vardı. Köyün bakkalında telefon vardı. O da çevirmeli telefon. Bir de mektup. Yine mektuplar da köyün bakkalına geliyordu arkadaşlar. Biz ne bilelim, biz çocuğuz, çok da anlamıyoruz. Teyzem ara ara bizde kalırdı liseye giderken. Ben mesela çok meraklıydım teyzemin ders kitaplarına, özellikle İngilizce dil konusunda arkadaşlar. Yani bazı şeyler çocukluktan da geliyor. Teyzemin İngilizce kitaplarını bıkmadan, üşenmeden arkadaşlar sayfa sayfa okurdum. O zaman kaç yaşındayım? Yani 6-7 yaşlarında falandım. Neyse biz işte yine köydeyiz, böyle dedemler yok, yengem var o zaman. Ve ev işte birkaç katlı diyeyim ben size, çok katlı yani. Biz ikinci kattayız, böyle akşam oldu gece ve yatacağız. Neyse tabii o zamanlar çok sivrisinek olurdu biliyorsunuz. Sinek ilacı sıkılır, herkes balkonda bekler, sinekler ölür. Ondan sonra odalar havalandırılır, tekrar içeri girilirdi. Biz de köyün böyle merkezindedir ev. Ondan sonra neyse böyle otururduk balkonun bu hani alt kısmında kilim yayardı anneannem. Orada oturduk, şey derdi, kızanlar sakın sesinizi çıkartmayın, bak kahveden adamlar duymasın, çok ayıp olur derdi. Ve yine sardunyalar arkadaşlar, yine sardunyalar dizili ve biz oturuyoruz. Gece karanlık, hiç ışık yakılmaz bakın. Ne erkekler, çünkü biz balkonda ışık yaktık mı kahveden görmeseler kahvehaneden. Çünkü şehrin merkezinde oturuyorsunuz. Gibi gibi. Sonrasında teyzemle yengem pek geçinemezdi. Yani pek geçinemezdi. Niye diyorum? Teyzemle yengemin arasında bir yaş farkı var. Ve hep böyle hani aynı yaşın vermiş olduğu belki bir takım heyecanla bazı <laughs> gençliğin verdiği heyecanla da diyeyim ben size bazı şeyler oluyordu ama onlar gelip geçici şeylerdi. Tabii teyzeme de böyle yengem fark etmiş çünkü aynı yaştalar ya, anneannem de çok iyi niyetlidir, saf kalplidir. Çok öyle şeyleri hemen konduramaz insanlara. Ve yengem fark etmiş teyzemin bir sevgilisi var, tamam mı? Şu an zaten teyzemle eniştem evlendiler zaten. Ondan sonra tabii yengem merak ediyor. Kim bu, kim bu, kim bu? Teyzem de söylemiyor. Çünkü olur ya şimdi dayım duyar bir şey olur diye laf olur. İşte dayım belki kızacak falan. Neyse arkadaşlar bir akşam biz böyle hepimiz aynı odada, bizim genelde anneannem bize bir oda ayırmıştır hep köyde. Biz orada yatarız ama anneannem bizi çok sevdiği için hiç bizden ayrılmak istemezdi arkadaşlar. Ve biz mesela o odada şimdi yatma vakti geldi ya. Şimdi annem erkek kardeşimle yatardı. Erkek kardeşim çok küçüktü o zaman. 2-3 yaşlarında falandı.
Teyzemle ablamın arasında 3 yaş fark var. Onlar da birlikte işte yer yatağında yatardı. Benle kız kardeşim Aylin. Bizim de Aylin aramızda 1,5 yaş var. Biz de ikimiz yer yatağında birlikte yatardık. Annemle kardeşim yatakta. Biz böyle yer yataklarında yatarız. Şimdi aradan 5 dakika geçer, ışıklar söner ya. Bir bakmışsınız anneannem yastığını almış geliyor. Kızanlar bana yer açın, ben de geldim yanınıza diye. Dedem de o zaman hep şey derdi, bırak çocuklar rahat yatsın, işte sıkıştırıyorsun çocukları şöyle böyle falan. Neyse bir akşam yine biz böyle yattık, anneannem geldi. İşte kızanlar kayın kenara, işte ben de geldim falan. Ama şimdi eskiden böyle yatak başları olurdu mobilyadan, bilirsiniz. Annem işte kardeşimle yatakta yatıyor ya, annem böyle ayaklarını çok oynatırdı. Ve o yatağında o ayak kısmı düşmüş, vidaları. Anneannem de onu almış öyle emanetten koymuş ayak ucuna. Şimdi yengem de farklı bir odada yatıyor çocuklarıyla. Tabii yaz ya. Şimdi evin etrafı dolay dolay balkon olduğu için bir yengemlerin odasından balkona çıkılıyor. Bir de bizim yattığımız odanın yan odasından çıkılıyor balkona. Ama şimdi oda karanlık olduğu için ve bu lambalar yanıyor ya, sokak lambaları köyde. Bir de sessizlik de var tabii. Şimdi dışarıdan ışık yandığı zaman bizim yattığımız odanın camına birisi geldiği zaman ne oluyor? Onun karaltısını görüyoruz. Şimdi biz öyle yatınca yengem de merak etmiş, acaba bunlar ne konuşuyor odada diye. Yoksa biz çocuğuz. Annem de zaten yengemi çok severdi. Hep anlatıyorum ya, rahmetli yengem bizi çok sever, biz onları çok severiz. Hatta çok duygulanmıştım bir videomda, hatırlarsınız. Yengem de hani acaba ne konuşuyor bunlar diye merak etmiş. Şimdi anneannem de gelince böyle her şeyi <laughs> alıp yanımıza. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Biz böyle çocuğuz ya, annemle anneannemi dinliyoruz. Anneannem böyle köyde olan şeyleri anlatıyor. İşte şunun oğlu şununla nişanlandı, işte şöyle olacak, böyle olacak, işte şunun çocuğu şu okulu kazanmış falan anlatıyor. Neyse annem ayaklarını oynatırken oynatırken bir de o sırada da birden böyle camda bir karaltı oldu. Anneannem fark etmiş yengem. Dedi ki kızanlar susun, yengen geldi, merak ediyor herhalde bizi dinliyor diye. Annem de şöyle bir baktı, şaşırdı, ne oluyor diye. O sırada sen annem şaşırdı ya, camda bir karaltı var. Ayağını şöyle yapınca sen o yatak başı anneannemin kaşına düştü mü o gece? Hii, anneannem eyvah yandım yandım kızanlar, kaşım yarıldı, şudur da budur da. Biz hemen ışığı açtık. O sırada yengem var ya, camdan içeri bir atladı, tamam mı? Biz gül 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 gül. Teyzem yengeme diyor ki sen diyor demek diyor bizi dinlemeye geldin buraya bak diyor. Yoksa diyor nasıl atladın camdan diyor. Biz seni zaten gördük diyor. Şimdi yaşları bir yaş var ya aralarında, o zaman gençliğin verdiği bir hararet var. O sırada anneannemin kaşı yarıldı mı?
Anneannem her şeyi unuttu, diyor ki ay kaşım çok yaralı mı, ayna getirin, yüzüm çok mu, iz mi kalacak, şudur budur. Biz diyoruz ki anneanne önemli olan ayna değil, dur bir pansuman yapalım önce, bir anlayalım durumu. Hayır, anneannem tutturdu ayna getirin. Anneannem taktı, hani bu kaşı yarılınca acaba burada iz kalacak mı diye. Bir yandan da Allah'ım herkesin sinirleri bozuldu mu? Anneannemin kaşını biz böyle pansuman yaptık falan ama anneannem hala düşünüyor, acaba benim yüzümün güzelliği bozuldu mu? Allah'ım bir yandan biz gülüyoruz, ediyoruz. Yengem diyor ki ya kaç yaşındasın zaten diyor, kaç yaş torunlarım var diyor, yüzün diyor bozulsa ne olacak, bozulmasa ne olacak, biz genciz diyor, biz düşünmüyoruz bunu falan. O gece var ya Allah'ım anneannemin o kaşı yatak başı düştü ya. Biz o pansumanı yaptıktan sonra odada hepimiz gece karanlıkta gül Allah gül, gül Allah gül. Annem diyor ki ben ne bileyim diyor, o diyor yatak başını diyor oraya diyor emaneten koymuşsunuz diyor, öyle koyulur mu diyor. Anneannem de diyor ki ah mare atiye diyor, mahvettin ya sen benim kaşımı diyor. Bizde öyle konuşulur çünkü macirler biliyorsunuz. Böyle de anılarım çok vardır köyde, böyle çocukluğumuza dair. Yani şimdi anıyorum yengemi, anneannemi, Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yani çok anımız var. Bilmiyorum, bugün aklıma o geldi. Erkek kardeşim de vardı. Hatta şimdi belki izleyince hatırlayacaktır. O gece var ya nasıl panik olduk anneannemin kaşı öyle olunca. Çünkü gece bir vakti hastaneye gidemeyeceğiz. Yani ben o zaman 7-8 yaşlarındayım. Bu kadar imkan yok. Kapıda araba var ama kullanacak insan yok. Herkes harmanda, Trakya'da, Edirne'de. Yani ondan sonra tamam halamların çocukları var, oğulları var ama o zaman cep telefonu yok. Karanlıkta gideceğiz, köyde onların evini bulacağız falan filan. Ama önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? O günler çok güzeldi ya. Yani hala böyle yani buradayken böyle hep aklıma gelir o anılar. Ve o anıları düşündükçe diyorum ki iyi ki de onları yaşamışız. Hayatımızda biriktirdiğimiz çok güzel anılarımız var. Sizlerin de var, benim de var. Ve bu videomda da anneanneme rahmet göndermek istiyorum. Yengeme de öyle. Yengem çok genç vefat etti. Söylemişimdir hep size. Bizi çok severdi. Özellikle beni çok severdi. Hep böyle Nilüfer kızanım diye severdi beni. Allah gani gani rahmet eylesin. Arkadaşlar bu arajman saksımı da bu şekilde yaptıktan sonra çok aşırı da duygusallaşmadan, biliyorsunuz ben biraz hemen başlarım. Duygusallaşınca gözler hemen kızarır. Şimdi bu arajmanı yaptık ve arkadaşlar bu arajmanın son dokunuşu olarak ne yapacağım size onu da göstereyim. Umarım bu arajman sizlere bir ilham kaynağı olur. Sizler de evinizde farklı malzemelerle bu arajmandan yapabilirsiniz kolaylıkla. Bakın şimdi hangi dokunuşu yapacağım?
Evet arkadaşlar, bakın dokunuşumuz bu. Şöyle hiçbirini kırmadan dikkatli bir şekilde hemen yerine yerleştireyim. Çünkü yapraklarını da kırmak istemiyorum. Evet. Şöyle birazcık şöyle çevireyim. Şöyle birazcık da döndüreceğim arkadaşlar. Her tarafından da kontrol etmek istiyorum. Bakıyorum. Evet. Şurada bir yaprak hafif sanki. Onu da düzelteyim. Evet. Hepsini kontrol edeceğim arkadaşlar. Çünkü bir yaprağı dahi ziyan olsun istemiyorum. Çünkü hepimiz bir emek vererek bunları büyütüyoruz. Bakalım bakalım. Evet. Şöyle birazcık daha döndüreceğim. Çıtır çıtır yapan kum sesleri arkadaşlar ve dibindeki kil bilyesi. Yoksa yapraklar gayet güvendeler. Evet, şöyle tekrar kontrol edeyim. Dik mi tam? Evet, evet, tam dik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir arajman yaptım bugün. Bir küçük dokunuş daha yapacağım. Ya da bunu koymayayım. Bu ikisi belki daha mı? Yok. Bunun yeri azaldı. O zaman şöyle yapalım. Bir tane de fincan koyayım yanına. Çünkü mavi biliyorsunuz mavi tonlar da ağırlıkta. Şöyle bir de fincan koyayım. Şöyle kahvenin hatırına. Bakınız. Çok güzel bir arajmanımız oldu. Evet. Bakın şöyle çevireyim. Yakın çekimde göstereceğim değerli arkadaşlar. Ben şu anda genel çekimde nasıl olduğunu görmenizi istedim. Bakınız böyle. Bir yandan da bakıyorum yani yamulmasın diye uğraşıyorum. Evet. Evet, bugün de sizinle böyle bir güzellik yaptık. Umarım arajmanımı beğenmişsinizdir.
Hayata dair hem sohbetleri hem de güzel sukulent ve kaktüslerimizin bakımlarını ve bunların nasıl bir hikayelerinin olduğunu, bendeki hikayelerini daha doğrusu anlatmaya devam edeceğim. Bu sukulentlerdeki hikayelerimi belki bu videomda anlatamadım. Diğer anılarıma odaklandım. Ama bahçe turunda da size anlatabilirim. Arkadaşlar şimdi yakın çekimde bu arajmanımı görmeden önce size hayatınızdaki tüm anılarınızın bu sukulent arajmanı gibi taptaze, capcanlı, güpgüzel, musmutlu olmasını diliyorum. Hayatınızda hep iyilik yapanlarınız olsun ve hayatınızda hep bereketler sizi bulsun. Hayatınızdaki yollar ışık dolu olsun. İyilik yapanlarınız bol olsun. Kendiniz için bir şey yapın. Hoşça kalın.